Hepinize merhaba arkadaşlar. Dur, sesim geliyor mu? He? Dur, niye burada gözükmedi? Neyse. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ankara'dayken. Evet, bugün sizlerle birlikte benim kanka kanallar ya ya da arkadaş kanallarıma bakacağız, bakacağız ve altta linkini bulabilirsiniz. Abone olmak isterseniz eğer. İşte işte arkadaşlar, abone olmak isterseniz işte şurada görüyorsunuz. Bunların hepsini koymayacağım. Sadece benim arkadaşlarımı koyacağım. Şu, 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 bu. İşte böyle. Hemen birinci sıramıza bakalım. Evet arkadaşlar, bildiğiniz aşağıda linklerini bulabilirsiniz. Tekrar söylüyorum. İşte birinci kanalımız ben Mert Sağan. Bir ay önce en son video atmış. Aktif mi? Değil galiba. Bilmiyorum. Kaç abonesi var? yüz on yedi. Vay. Ben gözüküyorum değil mi? Gözükmüyorum galiba. İkinci kanalımız Kuzenle Gaming T R. En son altı gün önce video atmış ve aktif galiba. yüz sekiz aboneye sahip bir kanal. Kardeş kanalın adı ben yok. Aa, varım tamam. Merhaba. Evet. Şey yapmayacağım bunun gibi. Bunu hemen sileceğim videodan sonra. Evet. Diğer kanalımız, üçüncü kanalımız Oguzhan Çetin. Abone olmak isteyenler için açıklama kısmında bulabilirsiniz. on iki abone sahip, etkin değil. İstesem banlarım ama banlamayacağım. Ben niye banlıyorum? İkinci Pro Gaming T R S. Ay, Pro Gaming T R Çetin. Oguzhan, şurada görmüş olduğunuz gibi Oguzhan Çetin'in de ikinci kanalı bu. dört videosu var. E, bu da aktif değil. on sekiz aboneye sahip ve geriye iki tane kanalımız kalıyor.
Bu çocuk kanalını kapattım. Kuzenim. Bir an önce video atmış en son. yirmi üç aboneye sahip. X Pro oyuncular. Nasıl öyle miydi? Neyse. Evet arkadaşlar, bu son kanalımız. Yani arkadaşlarımdan. X Pro oyuncular. Eren ve Oğuzhan'ın bir birlikte açtığı YouTube kanalı. Bir gün önce video kalmış en son. on beş aboneye sahip. Ama ben bunların videosunu izleyemiyorum. Çünkü tabletten sıkılıyorum. Ay tab bilgisayardan, tabletten. Neyse o, bu konuyu boş verin. Evet. Bu, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu videoyu burada bitiriyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi eğlenceler. Abone olmayı unutmayın. Lan!